Ekonomist İslam Memiş, geçtiğimiz hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararının altın fiyatlarında önemli bir yükselişe neden olabileceğini belirtti. Özellikle önümüzdeki çarşamba günü yapılacak açıklamanın altın piyasaları için kritik bir öneme sahip olduğunu vurguladı. Memiş, çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak enflasyon verileriyle birlikte piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed faiz kararına yönelik beklentilerin şekilleneceğini ifade etti. Yaptığı değerlendirmelerde altın fiyatlarının dip seviyelere yaklaştığını ve Temmuz ayından itibaren önemli yükselişlerin yaşanabileceğini öngördüğünü belirtti. Temmuz ayından yıl sonuna kadar gram altının 3500 liraya kadar yükselebileceğini belirterek altının yeni rekorlar kırabileceğini öngördü. Altın fiyatlarının anlık durumu, yatırımcılar ve altın almak isteyenler tarafından yakından takip ediliyor. Hem yatırımcılar hem de altın almak isteyenler, internette sık sık güncel altın fiyatlarını araştırıyor. Yatırımcılar, altın fiyatlarındaki her düşüşün bir alım fırsatı olduğunu bilirler. Gram ve çeyrek altın, bugüne kadar yatırımcılarını hiç hayal kırıklığına uğratmamış olup, önümüzdeki aylarda da yatırımcılarına kazanç sağlamaya devam edecek gibi görünüyor. Küresel gerilimler ve para politikaları altını doğrudan etkilemeye devam ederken, altın uzmanları bu olaylara fazla önem verilmemesi gerektiğini belirtiyor. Uzmanlara göre, birkaç ay içinde gram altının tarihi zirvesine ulaşarak 2024 yılının en çok kazandıran yatırım aracı olması oldukça olası. Ünlü altın yorumcusu İslam Memiş, yaklaşan Kurban Bayramı'nda gram altın fiyatlarının 2024 yılının en düşük seviyelerine inebileceğini belirtti. Ancak, yatırımcıların bu durumu göz ardı etmeleri halinde büyük kazançlar elde edebileceklerini ifade etti. Memiş, 3000-3500 Türk Lirası beklentim 2024 yıl sonuna kadar geçerli dedi. Bir diğer uzman Mehmet Ali Yıldırım Türk ise, yaptığı son değerlendirmede gram altının 2500 lira seviyesinin altına inmesinin mümkün olmadığını belirtti. Yıldırım Türk, gram altının önce 2500 lira, ardından 2700 lira ve Eylül ayında 3000 lira olacağını öngörüyor. Orta ve uzun vadeli yatırımcıların pozisyonlarını koruması gerektiğini vurgulayan Yıldırım Türk, 2024 yıl sonunda gram altının 3200 lira, 3500 lira bandında olmasını beklediğini ifade etti. Altın fiyatları, enflasyon, küresel riskler ve döviz kurları gibi faktörlerle yakından ilişkilidir. Özellikle şu noktalara dikkat etmek önemlidir. Enflasyon arttığında, yatırımcılar genellikle enflasyonun üzerinde getiri sağlayabilecek varlıklara yönelirler. Bu nedenle altın, enflasyonun yükseldiği dönemlerde talep görür. Çünkü altın, değerini koruma özelliğiyle bilinir. Ekonomik veya politik istikrarsızlık dönemlerinde yatırımcılar, güvenli liman olarak altına yönelirler. Örneğin, savaşlar veya jeopolitik gerilimler altın fiyatlarını artırabilir. Merkez bankaların faiz politikaları da altın fiyatlarını etkiler. Yüksek faiz oranları, riskli varlıklara olan talebi azaltırken, altına olan talebi artırabilir. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, faiz kararları, dünya genelinde altın fiyatlarını belirleyen önemli faktörlerden biridir.
Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bayram tatili nedeniyle yurt içi piyasaların perşembe gününe kadar kapalı olacağını belirtti. Memiş, küresel piyasalarda Çin ve Almanya'dan gelecek ekonomik verilerin belirleyici olacağını vurguladı. Altın ve gümüş fiyatlarında toparlanma görülmesine rağmen direnç seviyelerinin kırılamadığını söyleyen Memiş, yatırımcıların risklerini azaltmalarını tavsiye etti. Bu hafta Türkiye'de Kurban Bayramı tatili nedeniyle yurt içi piyasalar perşembe gününe kadar kapalı. Küresel piyasalarda piyasaları etkileyecek önemli ekonomik veriler olmayacak. Hafta içinde konut fiyatları, sanayi üretimi, perakende satışlar ve işsizlik oranı verileri başlayacak. Salı günü Avustralya Merkez Bankası'nın faiz kararı, Almanya'nın ZEW ekonomik hissiyatı ve Amerika Birleşik Devletleri'nden çekirdek perakende satışlar, Kırmızı Kitap, sanayi üretimi verileriyle dikkat çekecek. Çarşamba günü İngiltere'de TÜFE-JÜFE, Euro bölgesinde cari denge verileri izlenecek. Perşembe günü Çin'in kredi faiz oranı kararı, Almanya'dan üfe, Türkiye'den tüketici güven endeksi ve bütçe dengesi verileri, İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı ve Amerika Birleşik Devletleri'nden haftalık işsizlik maaşı başvuruları önemli olacak. Haftanın son günü olan Cuma ise Japonya'dan ulusal tüfe ve PMI verileri, İngiltere'den perakende satışlar ve PMI verileri, Türkiye'den tarımsal girdi fiyat endeksi ve yurt dışı üfe, Euro bölgesinden PMI verileriyle Amerika Birleşik Devletleri'nden SP bileşik ve hizmet PMI verileri piyasaların odak noktasında olacak. Almanya'nın ekonomik verileri ve Çin'in sanayi üretimi verileri küresel piyasalarda belirleyici rol olabilir. Geçen hafta altın ve gümüş fiyatlarında toparlanma gördük. Ancak direnç seviyelerini kıramamıştı. Bu hafta kar satışları görebiliriz. Perşembe gününe kadar sadece ons tarafını takip edeceğiz. Dolar Türk lirası kurunda yukarı yönlü hareketlilik gördük. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz açıklaması geldi. Piyasalar faiz indirim beklentisini fiyatlamak isteyebilir. Borsa tarafındaki vergi konusu açıklığa kavuştu. Ortadan kalkmadı, sadece ötelendi. Perşembe gününe kadar iyi tatiller. Dışsal bir etken olsa da bayram öncesi risklerini azaltanlar keyiflerine bakabilir. Altın piyasalarıyla ilgili önemli bir değerlendirme yapıldı ve yatırımcılar için önümüzdeki haftaya dair dikkat çekici tahminlerini aktardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarındaki mevcut yükseliş trendinin son bulabileceğini ve alım fırsatlarının gelebileceğini belirtti. İslam Memiş'in açıklamalarına göre, altın fiyatlarında aşağı yönlü bir hareketin önümüzdeki hafta gözlemlenebileceği öngörüsüne odaklanmak önem taşıyor. Altın fiyatları şu an olumlu bir seyir izliyor. Ons altın, 2360 dolar civarında işlem görürken, gram altın fiyatı da 2440 Türk Lirası civarında seyrediyor. İslam Memiş, altın fiyatlarıyla ilgili öngörülerini tarih vererek paylaştı. Onun analizine göre, altın fiyatlarındaki yukarı yönlü trendin 2380 dolar seviyesinde test edilmesiyle birlikte önümüzdeki hafta için aşağı yönlü hareketler beklenebilir. İslam Memiş'in değerlendirmesine göre, ons altında yaşanabilecek olası düşüşler gram altın fiyatlarını da etkileyebilir.
Özellikle 2300 dolar altına sarkmalar durumunda gram altında ikinci bir düşüş hareketi gözlemlenebilir. Ancak uzun vadeli beklentilerde ise pozitif bir yönelim öngörülüyor. İslam Memiş'e göre gram altın için orta ve uzun vadede 2700 lira hatta 3000 lira seviyelerinin görülebileceği bir trend devam edebilir. Investing.com, gram altın genel yükseliş trendine devam ederken bugün 2073 TL'ye ulaşarak yeni rekor seviyesini belirledi. Zirve seviyesini gördükten sonra son saatte bir miktar gerileyen gram altın, şu an 2068 Türk Lirası seviyelerinde alıcı buluyor. Bugün yarım puanın üzerinde yükselen gram altın, haftalık bazda %2,5 değer artışıyla yeni zirvesine ulaşmış durumda. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde kişisel tüketim harcamalarının beklentiler doğrultusunda gelmesi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruların beklentilerin üzerinde zayıf açıklanması, altın piyasasında yukarı yönlü hareketliliği tetikledi. Ons altın, hafta başından bu yana devam eden zayıf seyrini dün itibarıyla yukarı yönlü kırdı ve günü %0,5'e yakın yükselişle 2048 dolardan kapattı. Yeni günde de Çin PMI verisinin olumlu gelmesinden destek bulan altın, yükselişini sürdürerek bugün en yüksek 2057 doları gördü. Böylece ons altın, geçen ayın ortasında 2000 doların altından bulduğu destekle başlattığı yükseliş trendini devam ettirdi ve Ocak ve Şubat aylarındaki direnç bölgesini yeniden test etmeye başladı. Diğer yandan dolar endeksi de hafta başında 103,7 seviyelerinden bulduğu destekle yönünü kısmen yukarı çevirirken, dün açıklanan verilerin ardından 104 seviyesine adım atarak haftalık bazda pozitif görünümünü korudu. Dolar TL'nin de bu hafta %1 bandında değer artışı kaydetmesiyle 31,3 seviyelerine ulaşmasından destek alan gram altının zirve keşfine devam ettiği görülüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıları ve yatırım yapmayı düşünenleri yakından ilgilendiren yeni bir uyarı ile gündeme geldi. Altındaki her düşüş için alım fırsatı diyen uzman isim gram altında beklediği seviyeyi de paylaştı. Öte yandan Darphane tarafından üretilen çeyrek altın işçiliğinin 70 lira olduğunu ifade eden Memiş, önemli bir uyarıda bulunarak, yarın bir gram altınlar yasaklanacak mı? Bu soru işareti. Altın almak isteyenler çeyrek altın, yarım altın, Cumhuriyet altın değil de kesme altını tercih etmelerini önerebilirim dedi. MyNet'te yer alan habere göre, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş yeni uyarılarda bulunarak, gram altın resmi kurda 2000 üzerini test etti. Serbest piyasalarda 2068-2076 lira aralığında. 2070 direncini takip ediyoruz. İki gecelik kapanış olursa 2090 gelir. İlk direnç 2150 lira, yıl sonunda 3000 lira hedefini gözetiyoruz diyen uzman isim, altın tarafındaki her düşüş bir alım fırsatı diye konuştu.